Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Instagram tarzı bir sosyal medya platformundan bahsedeceğim arkadaşlar. Kendi tokeni var. Biz buradan kendi tokenini kazanacağız arkadaşlar. Ve bu token çekebileceğiz. Minimum 10 dolar olması gerekiyor arkadaşlar. Uygulamayı kullandıkça beğeni yapınca, Instagram tarzı bir sosyal medya platformu zaten, beğeni yapıp yorum yapıyoruz. Uygulamada zaman geçirirken arkadaşlar, şurada görmüş olduğunuz arkadaşlar YC token kazanıyoruz. Ve withdraw emri vermek için arkadaşlar minimum 10 dolar değerinde olması lazım. Herhangi bir KYC işlemi yok. Direkt çekilebilir bir bakiye olacak arkadaşlar bu. Şimdi sizlere nasıl kayıt olabilirsiniz? Bunların aşamalarını ben şöyle kayıt olurken ekran görüntüleri aldım. Sizlere videonun altında bırakmış olduğum referans linkine tıklayarak arkadaşlar Google Play'den uygulamayı indirebilirsiniz. İndirdikten sonra arkadaşlar ilk açılışta böyle bir sayfa geliyor. Buradan şu butona tıklıyoruz arkadaşlar. Continue butonuna tıklıyoruz. Daha sonrasında bizlere nasıl kayıt olmak istediğimizi soruyor. Ben burada direkt sign up deyip e-mail adresimle kayıt oldum. Sizlerin de öyle yapmasını öneriyorum arkadaşlar. Ondan sonra şöyle bir sayfaya geliyoruz arkadaşlar. Burada ekran kaydı almama izin vermediği için sizlere fotoğrafını çektim. Şu şekilde şurada bir kullanıcı adı belirlemeniz gerekiyor. Ondan sonra kullanabileceğiniz aktif bir e-mail adresiniz, basit bir şifre girebilirsiniz arkadaşlar. Özel karakterleri girmenize gerek yok yani. Zorlamıyor. Şu iki kutucuğu da arkadaşlar işaretledikten sonra Sign up butonuna tıklayarak kaydımızı tamamlıyoruz. Ondan sonra e-mail adresimize bir doğrulama kodu gönderiyor arkadaşlar. Doğrulama kodu dediğim doğrulama linki gönderiyor. O linke tıkladığınız anda zaten direkt hesabınız onaylanmış oluyor. Daha sonra sizleri uygulamaya atıyor. Bunları böyle sola kaydırarak uygulamaya giriş yapacaksınız. Uygulamaya giriş yaptıktan sonra da arkadaşlar şöyle bir kullanım arayüzü var. Instagram tarzı, sadece bunun böyle yana kaydırmalı postları var. Bakın buradan beğeni yapabiliyoruz. İşte like, dislike, yorum atabiliyoruz. Başkasına gönderebiliyoruz. Tarzında arkadaşlar kullanılması basit, güzel bir uygulama. Bakın şurada arkadaşlar siz de gönderi atabiliyorsunuz. Gönderinize beğeni, yorum falan gelirse siz de buradan kazanç elde edebiliyorsunuz. Şurada arkadaşlar hesabım kısmı var. Kişi simgesine tıklıyoruz. Bakın burası bizim kendi hesabımız. Şuradan ayarlarınızı görebilirsiniz. Profilinizi düzenleyebilirsiniz kendinize göre.
Şurada arkadaşlar bakiyemizi görüyoruz. Ekstradan arkadaşlar referans getirirseniz bu uygulamaya referans başı 0.30 sent kazanıyorsunuz. Bakın şuradaki bakiye var ya arkadaşlar, burası 10 oldu mu çekebiliyorsunuz. 10 tanesi 10 dolara denk geliyor. Dediğim gibi referansları da getirirseniz buraya çok çabuk bir şekilde çekim limitine ulaşıyorsunuz. Ben çekim yapmadım arkadaşlar. Fakat internette çekim kanıtları var. Çekim kanıtları gördükten sonra ben de videosunu yapmak istedim. Şurada arkadaşlar referans kodunuzu görebilirsiniz. Buraya tıkladığınız anda direkt şuradan da gönderebilirsiniz. Şu share butonuna tıklayarak direkt gönderebilirsiniz. Ayrıca Discord'da, Instagram, Facebook, Twitter, WhatsApp gibi kısa yolları da var. Bunlara tıklayarak direkt istediğiniz yerde paylaşabilirsiniz. Direkt link almak için de şurada copy link kısmına tıklayarak bağlantınızı direkt kopyalayabilirsiniz. Kullanması şu şekilde arkadaşlar. Bir zorluğu yok. Yine de aklınıza takılan bir şey olursa videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Ayrıca videonun altına Telegram grubumuzun linki de var arkadaşlar. Sorularınızı falan oraya da yazabilirsiniz. Oradan da sizlere anlık cevap veriyoruz. Kanala abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar.